Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle birlikte For Honor'da öğretici bir video çekiyor olacağım. Oyunu en baştan itibaren tüm ince detaylarına değinerek anlatmak istiyorum. Çünkü YouTube'a baktığım zaman bu oyunla ilgili iyi Türkçe bir içerik yok. İnsanlar bu oyunu öğrenmek istedikleri zaman Türkçe bir içerik bulamıyorlar. Genel anlamda yabancı içerikleri izlemek zorundalar ve İngilizcesi olmayan bir insan için yabancı içerikleri izlemek hiçbir işe yaramayacak. Çünkü anlamayacaksın orada e, adamın sana anlatmak istediğini. Bu yüzden detaylı olarak tüm karakterlerle ilgili ve oyunun genel oynanışıyla ilgili detaylı bir öğretici yapmak istiyorum. Bunun nedeni bu oyun gerçekten güzel bir oyun ve oyunda şunu fark ettim. Türklerde özellikle karşıma gelen Türklerde çok yüksek seviye ustalıklara sahip olsalar bile hani birçok oyunun oynayış mekaniklerine hakim olmuyorlar. İyi oynamıyorlar ve hani oyunu bırakma nedeni bu aslında. Bu oyunu iyi oynamadığın zaman oyun senin için eğlenceli hale gelmiyor. Çünkü sürekli spam saldırıları yiyorsun. Üst üste ataklar yiyorsun. Üst üste maçlar kaybediyorsun. Ve bu seni gerçekten sinirini bozuyor. Ben de yaşadım. Benim şansım İngilizce bildiğim için İngilizce kaynaklardan öğrendim nasıl oynanması gerektiğini. Bu şekilde ustalaştım oyunda. Öncelikle ben Warden'la oyunun ilk başında size vereceği üç karakter, tam olarak verdiği üç karakterden bir tanesi olan Warden'la başlayacağım ve dört sınıftan şövalyeler, Vikingler, Samuraylar ve Shaolin'lerden her videoda bir tanesini seçip bunu öğretici videosunu çekiyor olacağım. İlk başta Warden'la başlayacağım ve devamında getiriyor olacağız. Hızlı bir şekilde şimdi antrenman moduna girelim. Şimdi öncelikle karakterimizi tanı- tanıyalım. Warden Adaptable bir karakter.
Ah, what a beautiful day.
Adaptable karakterden kastım saldırı, savunma ve kaçış yeteneklerinin, yeteneklerinde hepsi ortalama güçte.
Prove your worth, you sluggard!
Yani kısacası tüm alanlarda yeteneği ortalama olan bir karakter.
Do I have to join the fight myself?
Hiçbir alanda ne saldırıda ne savunmada ne de kaçış yeteneklerinde baskın çıkan bir özelliği bulunmuyor. Bu noktada oyunu ilk öğrendiğiniz zaman, öğreneceğiniz zaman oynamanızı tavsiye ettiğim karakterdir. Oyunu öğrenmeye bu karakterle başlamanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
You're all bark and no bite!
Çünkü diğer karakterlere göre daha kolay bir karakter oynaması ve güçlü bir karakter. Şimdi oyuna başladığınız zaman C T R L tuşuyla Guard moda girersiniz, savunma moduna. Savunma modu rakibinize kilitlenir. Ve eğer dörde dört modlarda oynuyorsanız alt tuşuna basarak başka bir rakibe değiştirebilirsiniz bu modu.
Diğer şekilde savunma nasıl yapılır? Savunma, fark ettiyseniz karakterimin üstünde bir işaret var. Bu işaret ben mouse'u sola çektiğim zaman sol taraftan gelen saldırıları savunur. Yukarıdaysam yukarıdan gelenleri bloklar ve sağ çekersem sağdakileri. Yani bunu mouse yoluyla kontrol etmek zorundasınız şu şekilde. Sol vuruşumuz, mouse'umuz sol tıkı hızlı fakat az atak, sağ tuşu ağır yavaş atak ve ikisine aynı anda basarsam da alan hasarı, alan saldırısı yapar. Bunun dışında tüm karakterlerde vardır bu. W space atılır ve mouse'un orta tuşu rakibe blok atar. Tabii ki de rakip tekrardan aynı sizin yaptığınız gibi mouse'un orta tuşuna basarsa siz aynı botun yapacağı tarzda geri itecektir. Yani bunu iyi kullanmanız gerekiyor. Bunun dışında E tuşunuzda saldırı iptal edebilme özelliği var. Ağır saldırıları yaparken iptal ederek rakibinize şaşırtma uygulayabilirsiniz. Şimdi maça başlarken rakibinize göre farklı açılış stilleri vardır. Bu rakibinizin oynayış tarzına, ne kadar iyi oynayıp oynamadığına bağlı olarak değişecektir. Eğer rakibiniz o kadar iyi oynamayan bir oyuncuysa direkt atılma ve sağ klik ağır saldırı butonuna basarak hızlı bir açılış gerçekleştirebilirsiniz. Bunu nasıl kombolarsınız? Atıldığınız sağ klik, bir daha sağ kliğe basıp ağır saldırı yaptınız. Ağır saldırı yaparken E tuşuna iptal ettiniz. E tuşuyla saldırınızı iptal ettiniz ve mouse'un orta tuşuyla rakibinize sersemleterek ona ekstradan bir hasar çıkarttınız. Bunu tekrardan yapıyor olacağım. Şu anda göreceksiniz. Atıldım, vurdum. Ağır saldırı, iptal mi? Bir saldırı daha. Sonunda ağır saldırı yaptım. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz. Hafif saldırılı bir kombosu da var bunun. Warden'lı karakterinde sol tıka iki defa hızlı bir şekilde bastığınız takdirde çift düz vuruş yapar. Çift düz vuruştan kastım şu. Bu. Sol ve sağ. Normal düz vuruşlarımız e, bildiğim kadarıyla on iki vururken bu on beş hasar vuruyor. Bir miktar daha fazla enerji harcıyor sadece. Oyununda antrenman moduna girdiğiniz zaman Hero Tactics denen bir kısım var. Yani kahraman taktikleri. Buraya girerek de e, tüm karakterlerde tüm komboları en basitten en zora kadar öğrenme şansınıza sahipsiniz. Bu gösterdiğim kombolar benim sadece yapılan basit kombolar. Çok daha karmaşık, çok daha yapılması zor kombolar var. Bunları Hero Tactics'ten zamanla kendinizi geliştirdikçe öğrenmeye devam edebilirsiniz.
Rakip karakterlerinizin neler yapabildiğini de bu şekilde buradan deneyerek, kontrol ederek öğrenebilirsiniz. Bu yüzden Hero Tactics dediğimiz yani kahraman taktiklerine de girmeyi unutmayın. Şimdi ise savunma tekniklerine geçelim. Bu oyunda üç adet savunma tekniği bulunuyor. Bir tanesi blok atmak, bir tanesi rakibinizle sağa ve sola atılarak veya geriye atılarak rakibinizin saldırılarından kaçmak. Üçüncüsü de parry atmak. Parry atmak dediğimiz olay, rakibiniz size saldırı yaparken siz de aynı şekilde doğru zamanlamayla ona karşılık verip rakibinize karşı saldırı yapıp onu sersemletmeniz demek. Tabii ki de parry'nin yapıldığı bazı durumlar var. Bu durumlar nelerdir? Rakibiniz unblockable atak yapıyorsa, yani unblockable ataktan kastımız bloklanamaz saldırı. Bloklanamaz saldırılar zincir saldırılarda, yani üst üste yapılan saldırılarda rakibinizin silahı turuncu bir şekilde parladığı ve ünlem işareti çıktığı zaman saldırısında bu bloklanamaz. Yani siz silahınızı oyunu çekseniz dahi mouse'unuzu bu saldırıyı bloklayamayacaksınız. Bu yönde yapabileceğiniz tek olay, olay kaçmak veya blo-, e, parry atarak rakibinizi engellemek. Doğru zamanda parry atmak bu şekilde yapılıyor. Doğru zamanda rakibinizin saldırdığı, yaptığı yönden siz de ağır atak yaparak rakibinize parry atabilirsiniz. Şimdi örneklemesiyle gösteriyor olacağım. Bakın rakibim bana pardon rakibim bana saldırı yapıyor. Üstten yaptığı doğru zamanlama parry attım. Tekrardan yapacak. Bakın sağdan saldırırken doğru zamanda sağ kliğe bastım, parry attım. Yine aynı şekilde parry attım. Üstten saldırı yaparsa hafif parry var bu karakterimizin özelliği olarak. Bu karakterin kendi özelliğidir. Yani her karakterde bulunmayan bir özellik. Şu şekilde rakibiniz size üstten saldırı yaparken aynı sağ taraftan yaptığınız gibi parry atarak ama bu sefer sol kliğe basarak da karşı saldırı yapabilirsiniz. Parry bu şekilde. Bunu nasıl yaparsınız? Antrenman modunda ısınma yaparak şu şekilde rakibiniz size saldırı yapacak, siz doğru zamanda tuşa basacaksınız. Size saldırı yapacak, siz doğru zamanda tuşa basacaksınız. Bu şekilde antrenman yaparak parry atma yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Fark ettiğiniz gibi şu şekilde Parry vuruyor. Peki unblockable ataktan kastım ne? Unblockable atak şu şekilde, bakın fark ettiyseniz silahım turuncu bir şekilde parladı. Chain saldırıyı da ekliyorum, ekliyorum. Bana hızlı bir şekilde bloklanamaz saldırı yapacak şu an. Fark ettiğiniz mi gibi bloklanamaz saldırı yaptı. Eğer o saldırı için normal bir bloklama tekniği deneseydim bana hasar vuracaktı. Ee, tabii ki de benim tersimden saldırı yaparsa bunu göstereceğim. Bakın hasar yedim. Eğer mouse'umu yukarıya çekseydim daha iyi hasar yiyecektim. Şimdi tekrardan bana saldırı yaparsa tekrardan bloklanamaz atağa parry atmak istiyorum. Şu şekilde parry attım. Aynı şekilde gene hafif saldırı yaparak da tekrardan parry atabilirsiniz. Bu sefer yapamadım. Yanlış tuşa bastım çünkü. Gördüğünüz gibi. Kısacası parry taktiği budur. Bunun dışında rakibinizin fark ettiğiniz gibi atılarak saldırısından kaçtım. Bakın atılarak saldırısından iki defa kaçtım. Normalde bu karakter bana hasarı vurabilecekti. Fakat ben atılma saldırımla kaçtım. Atılarak, parry atarak rakibinizi durdurabilirsiniz. Veya eğer çok hızlı saldıran bir karakterseniz ve rakibiniz hantal bir karakterse rakibiniz size vurmadan önce rakibe saldırı yaparak da durdurabilirsiniz. Elim soğuk, bayağıdır oynamıyorum oyunu. Şu şekilde rakibinize sizden saldırı yapmadan önce siz saldırı yaparsanız yine aynı şekilde engellemiş olursunuz. Bundan sonrası sizin hayal gücünüze, oynayış, kendi oynayış tekniğinize kalmış bir şey. Bu şekilde antrenman yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parry antrenmanı özellikle parry oyunundaki en iyi savunma yöntemi. Hafif ataklara dair parry yapabilirsiniz fakat hafif ataklar özellikle bazı karakterlerde çok hızlı olduğu için parry yapmaya çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Normal bir şekilde bloklamanız yeterli. Ama ağır saldırılara ve savunma e, durdurulamaz, bloklanamaz saldırılara kesinlikle parry olarak yapın. Bazı karakterler hariç tüm karakterlerde parry atmak gerçekten çok işlevsel. Bazı karakterler kaçma yönelik karakterler. Yani sağ sola atılma yetenekleri çok gelişmiş oldukları için, çok daha güçlü bulduğu için parry atmaktan ziyade kaçarak saldırı yapmak onlarda daha avantajlı oluyor. Fakat bu şekilde Warden'da parry atmak özellikle gerçekten karakterin tamamıyla olayı. Parry atarsınız, rakibe vurursunuz. Tekrardan parry ile combo yapacağım. Vurdum, iptal ettim, tekrardan vurdum. Fark ettiğiniz gibi. Parry attım. Fake attım, vurdum. Tekrardan combo göstereceğim.
İptal ettim. Hızlı vurdum. Fark ettiğiniz gibi. Vurdum, iptal ettim. İki hız, hızlı bir atak çıkarttım. Vurdum, saldırı yaparken iptal ettim. Hızlı bir şekilde atak çıkarttım. Bu şekilde rakibinizi şaşırtarak, saldırılarını engelleyerek doğru zamanda doğru hareketlerle onları yenebilirsiniz. Bundan sonra da şu an size kısa, iyi oynadığım öğretici maçlardan birkaç tanesini göstereceğim hızlı bir şekilde ve videoyu burada sonlandırıyor olacağım. Maçlarımı izlerken keyif almanız dileğiyle. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bu tarz öğretici içerikler kolay yapılmıyor ve ben bu işe yeni başladım. Devam ettirmek istiyorum. Her bir beğeni benim için bir motivasyon kaynağı olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık örnek maçlara geçebiliriz.
Yeah. Piffin' them in the building. System in the building. Pour out the bubbles, we holding our liquor down. If it's a problem, I go to the bar and I shut it down. Get out my section, don't bother with lames. I'm watching these bunnies bounce. Shorty, you ten, the rubber band, come off of the hundred pound. All of the talk, but don't run them off. I'm trying to be out. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving. All I really wanna know, when we leaving, all I really need to know is when we leaving. All I really wanna know, when we leaving. All I really wanna know, when we leaving. I take you and you, and you and you, and you, and you and you.
Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more?
Why we always looking for more? Why are we always looking for more? Why are we always looking for more? Why we always looking for more? Why we always looking for more?